Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimde tağut meselesinden bahsetmek istiyorum. Tağut nedir ve nasıl anlamamız gerekiyor? Gerçekten biz bütün tağutları reddedebildik mi? Reddedebiliyor muyuz? Öncelikle bu hususun, bu kavramın geçtiği ayeti verelim. Estaizu billah. Rabbimiz Bakara suresi 256. ayette şöyle buyuruyor. La ikraha fid-dini. Dinde hiçbir zorlama yoktur. Kad tebeyyener rüştü minel gayyi. Hak ile batıl birbirinden ayrılmıştır. Femen yekfur bit-tağuti. O halde kim tağutu inkar ederse ve yu'min billahi ve Allah'a iman ederse fekad istemseke bil urvetil vuska. Sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Lenfisame leha. Kopmak mümkün olmayan, kopması mümkün olmayan sapasağlam bir kulpa tutunmuştur. Vallahu semi'un alim. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işiten ve bilendir. Evet, bu ayette geçen tağut kelimesi, bunu izah etmek istiyorum öncelikle. Yani kim hak ve batıl birbirinden ayrıldıktan sonra tağutu inkar ederse ve Allah'a iman ederse. Demek ki iman etmenin şartlarından bir tanesi bütün tağutları inkar etmek. Peki bu tağutlar nelerdir? Öncelikle bunu anlamamız gerekiyor. Arapça tağa kökünden türemiş olan kelimenin mastarı tuğyandır. Yani Allah'a, Allahü Teala'ya isyan etmek anlamına gelmektedir. Şer'i manası ise Allah'ın koyduğu ölçüler dışında ölçüler koyan, insanı Allah'a ibadetten alıkoyan, Allah ve Resulüne tabi olmayı engelleyen, insi şeytanlar olabilir, cinni şeytanlar olabilir, nefis, hayvan, ağaç, para, taş, kadın gibi şeyler olabilir. Mezar da olabilir, türbeler de olabilir. Allah'ın hükümleri dışında hüküm koyanlar da olabilir. Zalim bir diktatör de olabilir. Halkın seçtiği seçkin bir zümre de olabilir. Bir meclis, bir grup ya da bir grup ilim adamı da olabilir.
Yani Allah'ın kitabından kaynaklanmayan, yani dinde yeri olmayan adet ve alışkanlıklar da yine ideolojiler de yine tağut kapsamına girebilir. Şimdi kardeşlerim bu hususta bir de müfessirlerimiz bu ayetteki tağut meselesini nasıl açıklamışlar? Şimdi biraz da ondan bahsedelim. Mevdudi Tefhimul Kur'an'da tağutu şöyle tanıtıyor. Tağut kelimesi aslında çoğul manası taşımaktadır. Çünkü Allah Celle Celaluhu inkar eden bir yerine birçok tağutun kulu olur. Bunlardan bir tanesi insanı çeşitli günahlara yönelten şeytandır. Diğeri insanı ihtiras ve arzularının esiri kılan kendi nefsidir. Keza karısı, çocukları, hısım ve akrabaları, ailesi, arkadaşları ve milletiyle siyasi ve dini liderleri ve hükümetleri gibi diğerleri de bulunmaktadır. Bütün bunlar o kimse için birer tağut olur ve o kişiyi kendi arzu ve ihtiraslarına esir etmek isterler. Bu pek çok efendilerin kulu olan kimse, tatminine bir türlü imkan olmayan bu tağutlardan her birini ayrı ayrı memnun etmek hayaliyle ömrünü boşa tüketir. İmam İbn Cevzi rahimehullah tağutu şöyle tarif ediyor. Tağuttan neyin kastedildiği hakkında 5 görüş vardır. Birincisi o şeytandır. Bunu Ömer bin Hattab, İbn Abbas, Mücahit, Şabi, Süddi ve diğerleri demişlerdir. İkincisi o kahindir. Bunu Said bin Cübeyr ve Ebul Aliye demişlerdir. Üçüncüsü o sihirbazdır. Bunu Muhammed bin Şirin demiştir. Dördüncüsü de putlardır. Bunu Yezidi ve Zeccac demişlerdir. Beşincisi de ehli kitabın azgınlarıdır. Yine bunu da Zeccac demiştir. İmam Mücahit Rahimehullah'tan rivayet edildiğine göre yine o da tağutu şöyle anlatıyor. İnsanların idarecisi konumunda bulunan, halkın kendisine danışıp işlerinin hükme bağlanmasını istedikleri insan suretindeki şeytanlardır. Tağut, kendisine başvurulan insanların efendisidir. İmam Taberi Rahimehullah da Camil Beyan isimli eserinde Allah'a karşı isyankar olup zorla, zorlamayla veya gönül rızasıyla kendisine tapınılıp mabut tutulan insan, şeytan, put, heykel ya da herhangi başka bir şeydir. Yani tağutu böyle anlatıyor. İmam Maverdi de Bu tanımlara ek olarak kötülüğü emreden nefsi de ilave etmektedir tağut tanımına. İmam Malik rahimehullah'a göre tağut şudur: Allah'tan başka kendisine ibadet edilen her şey tağut kapsamına girer. İmam İbn Kayyım rahimehullah ise tağutu şöyle tarif ediyor. Tağut kendisine ibadet edilme, bağlanılma ve itaat edilme noktasında haddini aşan kul demektir. İnsanların tağutu Allah ve Resulünün kanunlarıyla hükmetmeyen, Allah'tan başka kendisine muhakeme olunan, ibadet edilen ve Allah'ın emrine dayanmaksızın, Allah'a itaat etmeksizin kendisine tabi olunanlardır. Bunları düşünür ve insanların durumlarına bakarsan, insanların çoğunun Allah'a değil tağutlara ibadet ettiğini, Allah ve Resulünün hükümlerine değil, tağutların hükümlerine muhakeme olduklarını, Allah ve Resulüne değil, tağuta itaat edip tabi olduklarını görürsün. Şeyh Muhammed Hamid el-Faki rahimehullah da tağutu şöyle tarif ediyor. Selefin sözlerinden özetle tağutu şöyle tanımlayabiliriz. Kulu Allah'a ibadetten, dini ve itaati yalnızca Allah'a ve Resulüne has kılmaktan çeviren ve alıkoyan her şeydir. Bu cinlerden olan şeytan da olabilir, insanlardan olan şeytan da olabilir, ağaçlar, taşlar ve diğer başka şeyler de olabilir. Şüphesiz buna kanlar, mallar ve ırzlar hususunda insanların koymuş olduğu İslam'a ve İslam şeriatına uymayan kanunlarla hükmetmede dahildir. Bu yolla hadlerin ikamesi, faizin, zinanın, içkinin haram kılınması gibi Allah'ın şeriatından olan şeyler geçersiz kılınmış olur ve insanların koymuş oldukları bu kanunlar kendi yaptırım güçleri ve onları uygulayanların yetkisiyle yasallaşarak korunurlar. Dolayısıyla kanunların kendisi bizzat tağuttur. Bu kanunları koyanlar ve propagandasını yapanlar tağutturlar. Gerek kasıtlı gerekse kasıtsız olarak Resulullah'ın getirmiş olduğu gerçeklere uymaktan insanları alıkoymak için insan aklının icat etmiş olduğu her türlü yazılı metin ve buna benzer şeylerin tamamı tağuttur.
Evet kardeşlerim, tağutu böyle müfessirlerimiz, alimlerimiz tarif ediyorlar. Ve Rabbimiz de Casiye suresi 23. ayetinde bakınız şöyle buyuruyor. Heva ve hevesini ilah edinen kimseyi gördün mü? Demek ki insan kendi heva ve hevesini dahi ilah edinerek tağutlaştırabiliyor. Evet, şimdi bütün bu tariflerden tağutun ne olduğunu anlamış oluyoruz. Yani bu kadar geniş kapsamlı bir anlam ifade eden tağut maalesef günümüzde dar bir çerçeveye sokulmaya çalışılmıştır. Cahiller tarafından sadece mevcut düzeni inkar etme, sadece oy vermeme meselesine indirgenmiştir. Oysa tağut çok geniş kapsamlı bir meseledir ve bu hepimizi ilgilendiren, hayatımızın her alanında başımıza bela olabilecek, karşımıza çıkabilecek bir meseledir. Şimdi özellikle internette genç kardeşler, bu hususta heyecanlı arkadaşlar bunu çok kullanıyorlar. Profil resimlerine işte tevhid bayrağı koyarak, işte lam harfi koyup tağutu reddettiğini ortaya koyan resimler ya da isimlendirmeler yaparak kendilerine profil isimleri, admin isimleri koyarak tağutu reddettiklerini ifade ediyorlar ve birçok Müslümanı tekfir etmeye kalkıyorlar. Tağutu reddetmemekle suçluyorlar. Güya kendileri bütün bu tağutları reddetmişler ve bütün tağutlarla işlerini bitirmişler gibi, kendilerini garantiye almışlar gibi böyle tavırlar ortaya koymaktadırlar. Şimdi buradan soruyorum kardeşlerim. Allah için kendimizi hesaba çekelim. Bütün bu tağutları, bu şu ana kadar anlatmış olduğum, tarif edilen bütün bu tağutları gerçekten hayatınızda reddedebildiniz mi? Bütün bunları eğer gerçekten reddettim, ben bunu başardım diyorsanız amenna. Ve siz gerçekten büyük bir iş başarmışsınız demektir. Ancak bütün bu tağutları reddedemeyen birçok insan çıkıp cahilce insanları söyledikleri yüzünden, basit meseleler yüzünden tekfir edebilmekte ve insanları kafir olarak nitelendirebilmektedir. Maalesef bu tekfirci zihniyet son zamanlarda daha da artmış. Bu zihniyet internet ortamının verdiği olanaklar ile birçok insanın başını ağrıtır duruma gelmiştir. Bu insanlar yeterli ilme sahip olmayan bu cahil kesim maalesef diline doladıkları birkaç ayetle Müslümanları tekfir etmekte ve Müslümanları kafir olarak suçlayarak onların canını helal görmekte, malını helal görmekte. Bu dereceye kadar tekfir boyutuna ulaşabilmektedir. Evet kardeşlerim, şimdi buradan sesleniyorum. Bu tekfir hastalığına yakalanmış kardeşlere sesleniyorum. Allah için kendinize bu soruyu sorunuz. Bütün bu tağutları reddedip reddetmediğinizi kendinize sorunuz. Şayet bunu ben başardım diyorsanız ondan sonra insanlara itham edin, ondan sonra insanları tekfir etmeye kalkın. Allah için sorun. Bütün bu meseleleri gerçekten başardınız mı? Şayet başaramadıysanız öncelikle kendi nefsinizi bir hesaba çekin ve ben tağutu gerçekten bütün bu tağutları <clears throat> reddettim mi, reddetmedim mi, bunun neresindeyim, ne kadar başarılı oldum diye kendinizi hesaba çekiniz. Evet kardeşlerim, bu çok önemli bir meseledir. Rabbim bizlere gerçekten <clears throat> bütün bu tağutları reddedebilmeyi, Rabbimizin istediği şekilde ona kullar olabilmeyi nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.